Bir şey daha koydum da. Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir'in yeni saç stilinden özel bir video görüntünü sizlerle bölüşüyorum. Yakışıklı oyuncumuzun video paylaşımını beğenip kanalımı izlemeye, destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Bir şey daha koydum da. Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir'in yeni saç stilinden özel bir video görüntünü sizlerle bölüşüyorum. Yakışıklı oyuncumuzun video paylaşımını beğenip kanalımı izlemeye, destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Bir şey daha koydum da. Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir'in yeni saç stilinden özel bir video görüntünü sizlerle bölüşüyorum.